Ayhan Çocuk'tan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere Prego'nun 2026 sezon 360 dönen çift yönlü travel sistem bebek arabamızın özelliklerini anlatacağız sizlere. Bebek arabamız 2026'da değişen iSize güvenlikli ana kucaklarımızla gelmektedir. Yeni doğan başlangıç pedimiz, çocuğunuzu gelişimine göre büyüyebilen iç ana kucağımız, istediği kademede hareket ettirerek sabitlemesini sağlayabilirsiniz. Çocuğumuz büyüdükçe iç pedi çıkarttığımız zaman iç aksam daha da genişleyerek yaklaşık 1 yaşına kadar kullanım sağlar size. 0'dan 13 kiloya kadar. Tente sistemimiz gördüğünüz gibi 50 faktöre kadar koruma özelliği sunar. Koldan bağımsız olarak ayarlanabilir tente sistemimiz mevcuttur. Arabamızdan puseti sökerken diğer eskisi gibi iki elle sökmeden önce bebeğinizi güvenli noktadan tutarak arkada bulunan gri tuşu basarak tek harekette pusetimizi sökerek çıkartmasını sağlayabilirsiniz. Yan tarafta bulunan mandalları hafifçe kendinize doğru çekerek kolu aşağı bırakın. Tek tuştan da bebek arabamızı katlayarak götürmesini yapabilirsiniz. Eski sezonlardaki gibi açarken kilit falan uğraşmadan sadece tutma kolunu çekerek arabamızın açılım sistemini yapabilirsiniz. Ana kucağımızın üstüne sadece aparatlara bu şekilde oturtacak şeklinde kilitleniyor otomatik bir şekilde. Görmüş olduğunuz sağlam şekilde kilitlenmiştir. Ana kucakla işiniz bittiği zaman büyük oturma ünitemizi takarak yeni doğandan 5 yaşına kadar kullanma özelliği sunar. Prego 2026 sezon Evoqueen bebek arabamızın normal arabalardan diğer bir farkı ise en büyük özelliği diyelim. Çocuğu alıp şu içi söküp değiştirip çocuğu koyup götürmek yerine bir kere ürünü bu şekilde sabitliyoruz. Bebek dışarıyı mı izlemek istiyor? Anında yanlardaki mandalı çekerek durduğunuz yerde 360 derece döndürerek bebeğinizi dışarı bakmasını sağlayabilirsiniz. Ön teker sistemlerimiz 364 döner sistem, arka tekerlerimiz otomatik olarak sabitlenmektedir. Kendinize doğru çevirmek istediğiniz zaman karşıdan rüzgarı kesmek için güneşe karşı yine aynı şekilde tek hareketle bebeğinizi kendinize doğru çevirip kullanmasını sağlayabilirsiniz. Travel sistemler grubunun içerisinde iç kısmı en uzun olan travel sistemlerden biridir. Tente sistemi 2026'da oldukça yüksek. Bu da çocuğunuzu kafasını çarpmadan uzun yıllarca kullanabileceği sağlamaktadır size. Tente sistemimiz ekstra olarak güneşten rüzgardan korumanız için fermuar açarak da tam korumaya alabilirsiniz. Üst tarafta bulunan pencere sayesinde de çocuğunuzu kolayca izleyebilirsiniz. Arabamız dimdik oturma konuma sahip. Oturma, dinlenme ve uyuma şeklinde 3 ayrı kademesi bulunmakta. İçerisinde 5 noktadan ayrıca emniyet kemeri, omuz koruma, bacak ara koruma peti. Kemerin dışında kemer sevmeyen çocuklarımıza ekstra olarak bacak ara koruması tasarlandı. Bu sayede kayıp düşme riskini engeller.
Bebek arabamızın diğer bir avantajı ise ayak hareketlerini normal uzun boylu çocuklara göre hep şu sistemde kalmadan ayak kısmımızı bir kademe de geriye doğru ittirerek tam ayaklardan destek almasını sağlayabilirsiniz. Ayak basma bölmeleri tamamında deri yapıldığı için temizlemesi oldukça kolay. Hemen silinip temizlemesini yapabilirsiniz. Bebek arabamızın fren sistemleri diğer arabalar gibi tekerin yanından bas kaldır diye bir şey yok. Üstte bulunan mandala hafifçe bastığınız zaman otomatik olarak kilitlenir ve parmak ucuyla çekmeden yine ayağınız altıyla bastırarak kolayca açmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bebek size bakarken karşı tarafa gidip fren basmanıza gerek yok. Aynı sistem bu tarafında da bulunmakta. Yine aynı tek harekette kilitleyerek tek harekette fren sistemimizi açmasını sağlayabiliriz. Yenilenen kumaşlarımız görmüş olduğunuz tente aksamlarında 50 faktöre kadar koruma özelliği, rüzgara, güneşe karşı tam dayanıklı kumaş sistem kullanılmıştır. İç aksamında hava alabilen kumaş sistem sayesinde sıcak havalarda yaz aylarında terlemesini %65'e kadar daha azaltmıştır. Ekstra minder kullanmadan direkt kullanma özelliği sunar sizlere. Soğuk havalar içinse kendi içerisinden çıkan soğuk, yağmur, rüzgar geçirmeyen bu şekilde komple korumaya alan ayak tulumu bulunmaktadır. Kullanırken sürüş konforunuza göre ayarlanabilir tutma kol sahipsiniz. Bu şekilde boyunuza göre istediğiniz kademede hareket ettirebilirsiniz. En büyük avantajlarından biri yürüyüş yaparken teker arasındaki boşluktan dolayı istediğiniz kadar hızlı adım atın, ayaklarınızın çarpacak bir demir yoktur. Bebek arabamızda işiniz bittiği zaman bebeğiniz arabamızın içinde, sadece tutma kolları öncelikle aşağı indiriyorsunuz. Gelip bebeğinizi güvenli bir şekilde kucağınıza aldıktan sonra yapma mandalı yukarı çekerek ön tarafa bırakarak tutma kolundan tek hareketle katlamasını yapabilirsiniz. Açma sistemi yine görmüş olduğunuz tutma kolu tek hareketle çekerek yine tek elinizle açıp kullanıma getirebilirsiniz. Eski sezondan bir farkı da yerden oldukça yüksek ve tekerden mesafeli alışveriş sepeti bulunmaktadır. Tabanlı sepet sistem sayesinde malzeme eşyalarınızı, alışveriş çantalarınızı kolayca koyup kullanabileceğiniz 2026 Evoquin Travel System bebek arabamızdır. Böylelikle Prego'nun 2026 sezon Travel System bebek arabamızın tanıtımını ve özelliklerini yapmış olduk. Ayhan Çocuk'tan herkese iyi günler dileriz.